Karaman Milletvekili Osman Sağlam.
Sayın Başkanım, kıymetli bakanlarım, değerli milletvekillerim, Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu bütçeleri üzerine grubum adına söz almış bulunmaktayım. Gazi Meclisimizi, ekranları başlarında bizleri izleyen aziz milletimizi ve Karamanlı hemşerilerimi buradan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün milletimizin köklü kültürünü, tarihimize olan bağlılığımızı ve dilimizi konuşmak için buradayız. Bu toprakların sesi, gönüllerimizin dili olan Türkçemiz ve tarihimizin derin kökleri bizi bir arada tutan en güçlü bağlardır. Dilimizi ve tarihimizin şanlı geçmişini yaşatmak için gösterilen çabalar sadece birer görev değil, aynı zamanda gelecek nesillerimize bırakacağımız en önemli mirasımızdır. Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu bu kutsal emanetin taşıyıcılarıdır. Onların çalışmaları milletimizin benliğini ve değerlerini korumak için birer mihenk taşı olmuştur. Değerli milletvekillerim, Karaman Milletvekili olarak Türk Dil Kurumu hakkında konuşmak benim için özel bir anlam taşımaktadır. Zira Türk dilinin başkenti, Türkçenin ilk kez resmi dil kabul edildiği Karaman yalnızca bir şehir değildir. Türkçemizin yüceltilip geleceğe taşındığı bir bayraktır. Karamanoğlu Mehmet Bey'in 1277'de yayımladığı şimdiden geri divanda, dergahta, mecliste ve meydanda Türkçeden özge dil kullanılmaya fermanı sadece bir dilin değil, bir milletin özgürlüğe olan bağlılığının ilanıdır. Yunus Emre'nin sade ama derin mısralarıyla Türkçemizi bir sevgi ve hoşgörü dili haline getirmiş, milletimizin gönlünü birleştiren güçlü bir bağ olmuştur. Bugün Türk Dil Kurumu'nun dilimize yaptığı hizmetlerle övünç duyuyoruz. 1932'de Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan bu kurum, Türkçemizi korumak, geliştirmek, zenginleştirmek için bilimsel çalışmalara öncülük etmektedir. 2024 yılı itibariyle yayımlanan 1580 eser, düzenlenen yüzlerce etkinlik, bilimsel projeler ve burslarla Türk Dil Kurumu yalnızca dilimizin koruyucusu değil, aynı zamanda onun geleceğe taşınmasının garantörü haline gelmiştir.
Türk Dil Kurumu'nun Türkçe Sözlük Bilim Araştırmaları derlemi gibi projeleri dilimizin söz varlığını ve kökenini bir bütün olarak incelemeye devam etmektedir. Mobil uygulamalardan çevrim içi sözcüklere, e-kitaplardan geniş çaplı bilimsel sempozyumlara kadar her alanda modern teknolojiyi kullanarak Türkçemizi dünyanın her köşesine ulaştırmaktadır. İşte bu Türk dilimize duyulan derin bağlılığın bir göstergesidir. Sayın Başkanım, kıymetli milletvekillerim, Türk Tarih Kurumu da bir milletin geçmişine duyduğu saygının en somut ifadesidir. Yine 1931'de Mustafa Kemal tarafından bu kurum yalnızca geçmişi korumakla kalmamış, aynı zamanda tarihimize dair yanlış anlatımları düzeltme görevi de üstlenmiştir. Türk Tarih Kurumu'nun düzenlediği kongreler, yayımladığı eserler ve uluslararası işbirlikleriyle tarihimizin hakikatlerine ışık tutmuş, geleceğimize yön vermiştir. Türk Tarih Kurumu tarihimizin her alanını aydınlatmak ve geleceğe taşımak için çalışmalarını kararlılıkla sürdürmektedir. 2024 yılına kadar Anadolu'da gerçekleştirilen 30 kazı ve köy araştırmasına 150 milyon Türk lirasından fazla destek sağlanmıştır. Dijitalleşme projeleriyle arşivdeki belgeler ve fotoğraflar erişilebilir hale getirilmiştir. Kurum, ulusal ve uluslararası işbirliği çerçevesinde toplam 62.720 eseri üniversiteler, kütüphaneler ve kamu kurumlarına ücretsiz dağıtmış, milletimizin tarihe olan bağını güçlendirmiştir. Bu çalışmalar tarihimizin geçmişine olduğu kadar geleceğine de ışık tutmaktadır. Değerli milletvekillerim, Türkçemizi ve tarihimizi yaşatmak yalnızca bu kurumların değil hepimizin görevidir. Bizim görevimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye yüzyılında bu toprakların sesini ve hikayesini sadece bugüne değil, yarınlara da taşımaktır. Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçe fermanı ve Yunus Emre'nin en eski divanı olan Karaman nüshasındaki mısraları hepimize bu yolda rehber olmalıdır. Gelin talış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bu duygu ve düşüncelerle 2025 bütçesinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.